Cahide Kahve YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Yine yeni bir gün ve yine yeni bir dantelle karşınızdayım. Bana göre pike danteli veya havlu danteli, size göre de perde ucu olarak değerlendirebileceğiniz çok güzel sıra dışı örneklerinden biri. Şöyle geniş açılı olarak baktığımız zaman ana teması gül ve yapraklar. Biliyorsunuz şemadan örnekleri çıkarmayı çok seviyorum. Yani bu kıymetli örneklerin sadece kağıt üzerinde kalsın istemiyorum. Bunları adım adım sizlerle örüp paylaşıyorum. Dosyamda o kadar çok değişik örnekler var ki inanın hangisinden başlayacağım konusunda sabırsızlanıyorum. Ama yavaş yavaş sizlerin göstermiş olduğunuz desteklerle dantelimi örüp detaylı bilgileri görseller eşliğinde paylaşıyorum ve paylaşmaya da Allah'ın izniyle devam edeceğim. Şimdi bu örneği ben gördüğünüz gibi sarı renk ip tercih ettim. Sosyal medyada baktığınız zaman beyaz rengin hakim olduğunu görüyorsunuz ama ben yeni bir örneğe farklı bir renkle örmeyi tercih ettim. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz ama ben sarı rengin güllere çok hoş durduğu kanaatindeyim. Şimdi bu örneği nasıl başladığım konusunda da isterseniz onları anlatayım. Gördüğünüz gibi dantelimizin başlangıç noktası burası. Her zaman için dantelime başlarken dantelimin ucundan başlamayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü ördüğünüzde düz bir alana koyduğunuz zaman dantelin yani düz olarak durduğunu daha çok iyi gözlemleyebiliyorsunuz.
Bu konuda bir örneğe başladığım zaman çok hassasiyet gösteriyorum açıkçası. Ayrıca yine gördüğünüz gibi dantelimizin ucu burası oluyor. Başlangıç noktası da burası oluyor. Farkındaysanız her zaman için pike dantellerinde bir boş kare bırakıyorum. Nedene gelecek olursanız makineye sardırdığınız zaman şu bölümden sarılmanın dantelde hoş durmayacağı görüntüsüne kanaatine vardım. Ve ben her zaman için bir tane boş kareyi tercih ediyorum. Bilhassa bu boş kareleri de fazla büyük tutmamaya özen gösteriyorum. Çünkü fazla büyük olduğu zaman göze hoş gelmiyor. Bu dantelde de normalde biliyorsunuz bir dolu kare veya iki dolu kare olarak kenar bordürlerini sürdürüyoruz ama bu örnekte bir dolu kare, iki dolu kare, bir dolu kare, iki dolu kare şeklinde örneğimiz kenar bordürü olarak yukarı doğru devam ediyor. Bu da tabii ki örnekte şıklık oluşturmuş. Hemen gelelim dantelimizin ucuna. Burada da normalde bildiğiniz gibi ya kenar oyası olarak işliyoruz veya bir dolu kare, iki dolu kare olarak girinti çıkıntı şeklinde dantelimizin ucunu o şekilde ayarlayarak örüyoruz. Ama bu kenar bordüründe soldaki olduğu gibi burada da çok şık düşünülmüş ve bir dolu kare olarak girinti çıkıntılı şeklinde ama aynı zamanda hem düz olarak ilerliyorsunuz ve kenar olarak da şöyle görmüş olduğunuz gibi çok şık bir kenar oyası olarak anlamlandırmak istersem gayet güzel durmuş. Sizler de bu konuda ne düşünüyorsunuz inanın çok merak ediyorum ama ben bu düzeni bozmak istemedim.
Örneğe genel olarak baktığınız zaman benim ilave ettiğim nokta şurası oldu. Yani makineye sarılacak olan bölüm. Ama siz eğer bu danteli havlu kenarı olarak düşünecek olursanız da şu bölümü örüp, yani bir boş kare olan bölümü iptal ederek çalışabilirsiniz. O şekilde de çok şık durur. Şimdi dantele başlarken kaç zincir çektim? Dilerseniz onu anlatayım. Normalde benim aslında 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkarak ördüğüm teknik var. Bunu biliyorsunuz. Yani trabzan sayılarını arttırdığım zaman bilhassa güllerde olan dolgunluk göze daha hoş göründüğünü düşünüyorum. Ama bu örnekte 3 zincirin daha makul olduğu kanaatine vardım. Nedenine gelecek olursak bu çiçeklerin örmüş olduğum danteli biliyorsunuz zaten renkli iplerde kalın olduğundan dolayı eğer ben bir tık daha sıkı örersem, bakın çok sıkı daha bahsetmiyorum, bir tık daha sıkı örersem, ki normalde zaten biliyorsunuz fazla bol veya fazla sıkı örmüyorum. Bu güllerin bütünlüğü daha hoş görüneceği kanaatindeyim. Ayrıca 3 zincir ördüğümde bu sefer pike veya havlu kenarı olarak düşündüğümde ölçülerin gayet muntazam olacağı görüşüne varmıştım. Siz eğer bunu perde kenarı olarak örmeyi düşünüyorsanız ya perde ipiyle veya yine bu 50 numara ipte ama 4 zincir 2 tığ üstü 4'e çıkararak trabzanları da birer tane artırarak örebilirsiniz. Hem en hem boy konusunda daha çok ölçü büyüyeceği için perdede inanın çok şık duracağı kanaatindeyim. Gelelim dantelimizin başlangıcına. Şimdi bu dantelime başlarken benim hesaplamama göre 102 tane zincir çekmem gerekiyordu. Ve siz de beni uzun zamandır takip ettiğinizden dolayı ben her zaman zincir sayımı 10, 20, 30 olarak fazladan çekmeye başlıyorum. Bunda da hiçbir şekilde yanılmadığım kanaatine varıyorum. Nedenine gelecek olursak, şimdi burada bir eğer zincir sayımı fazla yaptığım zaman alt zemine oturtmam daha çok rahat oluyor. Eğer ben 102 tane zincir yapmış olsaydım tabii ki görmüş olduğunuz boş kareler veya dolu kareler daha birbirine sıkı şekilde olacaktı. Dantelimde ilerlemeye başladığım zaman bu sefer de alt zemindeki uyumsuzluk olduğundan dolayı yukarılara doğru devam edecektim. Ben her zaman için dantelime başladığım zaman görmüş olduğunuz bu boş kareleri gayet muntazam durmasına çok önem veriyorum.
Şu an kameraya ne derece yansıyor bilemiyorum ama eğer dokumayı elime aldığım zaman zaten ben o karenin muntazamlığını çok fark edebiliyorum. Yani alt zemini oluştururken üstte de zaten o şekilde devam ettiğini görüyorum. Şimdi bu örneğe başlarken dediğim gibi 102 tane ama ben 20 tane fazla zincir çektim ki şurada da gördüğünüz gibi şu kadar bir boş zincirim kaldı. O da zaten normal olduğunu düşünüyorum. 122 tane, yani 130 da diyebilirsiniz. O şekilde 20 tane fazla zincir çektim. Hemen alt zemin olarak yine dediğim gibi buradan başladım ve bir tane dolu kare yaptım. Sonrasında 21 tane boş kare yaptım. Hemen devamında bir dolu kare, sonrasında 5 boş kare, 2 tane dolu kare, 3 boş kare, 1 dolu kare ve 1 boş kare. Trabzanlarımızı zaten biliyorsunuz 3 zincir çektiğim için 7 tane trabzan çekmiş oluyorum. 2 tane de, yani 2 dolu karemde 7 tane trabzan. Bir dolu kare dediğim zaman da 4 tane trabzan çekmiş oluyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi dışarı çıkma tekniği, içeri girme tekniği şeklinde örneğim devam ediyor. Şimdi bunun devamında hemen ben sizlere ayrıca şunu da notunu düşüreyim. Biraz sonra da yapım aşamasını detaylı şekilde anlatım videosunda sizlerle paylaşmış olacağım. Yine dediğim gibi girinti çıkıntılı gayet şık bir görüntü vermiş. Tomurcuğumuz, yaprak desenimiz gerçekten çok şık bir örnek. Şimdi dantelde bir de şuna çok dikkat ediyorum. Bazı resimlerde görüyorum gül motifi veya herhangi bir çiçek sola doğru bakıyor. Şimdi benim kendi görüşüme göre danteli düz bir zemine koyduğun zaman sağa doğru çiçeklerin bakması benim için düzgünlük olduğunu gösteriyor. Sola doğru baktığın zaman hemen yani sola doğru pek bir anlam ifade etmediğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi kişisel tercihim. Bu size göre değişkenlik gösterebilir. O konuda hiçbir şey diyemem. Ama bu benim için tabii ki kendi tercihim olduğu için. Yine bu örnek aslında sola doğru bakıyordu. Fakat ben bunu değiştirdim. Sağa doğru olarak bakarak örmeyi uygun gördüm. Aynı zamanda bu konuda da düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bakın şöyle geniş açılı gösterdiğim zaman hemen dantelimi şöyle sağa doğru baktığım zaman zaten ben bitirdikten sonra da sizlere görselde paylaşacağım. Bu arada eğer örmüş olduğum örneklerle ilgili takip etmek istiyorsanız, yani bu örneği bölüm bölüm paylaşıyoruz ama geniş açılı resmi nasıl diye merak ediyorsanız da Cahide Kahve Instagram hesabımdan storylerde ördüğüm dantellerin güncel resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Oradan da görebilirsiniz.
Hemen şunu da anlatmak isterim. Şimdi bu çiçeği ben bu bölümde, yani birinci bölüm olarak paylaşmak istedim sizlerle. Bundan sonra ne gelecek örnek olarak diye soracak olursanız da ikinci bölümde gülümüzü tamamlamak istiyorum. Yine yaprak desenimiz var. Ayrıca bu örneğin bitiminden sonra yeni örneğe başlangıcındaki araya da ikinci bölümde paylaşmak istiyorum. Yani anlayacağınız üzere bu örneği iki bölüm halinde paylaşıp sizlerin beğenisine sunacağım. Şimdiden bile gerçekten bana göre örnek gayet güzel ve şık duruyor. Sizlerin yorumları da benim için çok önemli. Sözlerimi noktalamadan önce sizlere detaylı görselleri de paylaşayım. Biraz sonra da hemen zaten neler yapmışım, nasıl örmüşüm konuyla ilgili olarak görselleri ve yakın çekimleri de göreceksiniz. Az önce dediğim gibi çok çok değişik elimde örnekler var. Onları örüp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada da sizlerin desteğine de ihtiyacım var. Paylaşmış olduğum videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Benim gibi sizin gibi hobisi dantel olan tanıdıklarınız, arkadaşlarınız varsa bu kanaldan haberdar etmeyi unutmayınız. Sonuçta ben bir gönül elçisi olarak dantel örüyorum ve bu güzel örnekleri sizlerle paylaşıyorum. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Ama bu örneklerin de daha geniş kitleye hitap etmesini istiyorum. Herkes değişik örnekler örsün. Bazıları diyor ki dantel eskilerde kaldı. Bunları eskilerde bırakmayalım. Çünkü bizim her zaman diyorum kültürümüz, bu kültürü yaşatmak da bizim elimizde. Amacım nasıl hayat güncelleniyorsa dantellerdeki örnekler de güncellensin. Artık yeni örnekler evlerimizi süslesin istiyorum. Dantelimde adım adım sizlere görselleri paylaşacağımdan bahsetmiştim. Şimdi yaprak desenimin çalışmasını bitirdim. Hemen şurada gördüğünüz gibi gül desenime başlıyorum. Ama bu esnada sizlere detaylı bilgileri de anlatmak istedim. Evet, yavaş yavaş gördüğünüz gibi dantelimi örüyorum. Teknik olarak bahsetmiştim. 3 zincir, 2 tığ üstü, 3 de çıkararak örüyorum.
Şimdilik ipin kalınlığı konusunda hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Bu arada örnekte kesinlikle endişeniz olmasın. Çok sürükleyici bir örnek. Yani şöyle düşünmeyin. Canım dolgusu çok fazla, ben öremem, sıkılırım diye ön yargınız olmasın. Kesinlikle çok çabuk ilerleyen bir örnek. Bazı örnekler nedense tahmin ettiğiniz gibi yavaş ilerliyor. Yani dolgusu fazla olup olmaması söz konusu değil. Hem ebat olarak, yani şu gidip geldiğim mesafe olarak düşünecek olursak fazla bir geniş ölçü değil. Yani çok fazla da dar değil en olarak. Hani basit bir havlu kenarı olarak düşündüğünüzde tam aksi gayet dolguları ve örnek bakımından kendini ön plana atan bir desen. Ama inanın bu kadar çabuk ilerleyeceğimi tahmin etmemiştim. Çok kısa bir zamanda bu kadar bir mesafe ördüm. Sürükleyici örneklerden fark ettiyseniz şöyle dantelimizin ucunda çok farklı bir çalışma var. Normalde kenar oyası veya şu şekilde oymalar şeklinde pike takım veya havlu kenarı olarak düşündüğümüzde bu dantele göre kenar oymasının çok şık durduğunu gördüm. Bu bütünlüğü de açıkçası bozmak istemedim. Bir boş kare yapmanın mantıksız olacağını düşündüm. Bu konuda da bu şekilde yapmam gayet mantıklı bir düşünceydi. Onu da zaten ördükçe sizlere detaylı bilgileri verdiğim gibi neyin doğru neyin yanlış olacağını da bilgisini aktarıyorum. Zaten kenarlarını sık iğne yürüteceğimden dolayı kenarları gayet düzgün ve muntazam olacağı görüşündeyim. Hemen yavaş çekim halinde sizlere detaylı görselleri de paylaşayım. İlerleyen aşamalarda tekrar bilgi ve deneyimlerimi görseller eşliğinde sizlere aktaracağım. Dantelimizin sarma yerini bir boş kare olarak yapmam da gayet mantıklıydı. O konuda da herhangi bir endişem yok. Çünkü ben kendimden de biliyorum. Bu bölümü yapmadığınız zaman makineye sarması çok zor oluyor. Aynı zamanda yani örneğin içine girmiş gibi oluyorsunuz. Ama ben bu bölümlerde fazla zaten zincir çekmenin de yani daha fazla uzun yapmanın da mantıksız olacağını düşündüğüm için biliyorsunuz zaten 3 zincir çekip 2 tığ üstü 3'te çıkarak ördüm. Dönüşlere de 7 tane zincir çektim.
5 ve 6 zincir çekmem bu sefer bu zincirlerimin trabzan ölçüsüne göre kısa kalacağı için bu sefer sağa sola doğru kayma olacaktı. O bakımdan da çok önemli. Eğer ben 4 zincir olarak çektiğim zaman bu sefer zincir sayımı 8 tane yapıyorum. Yani 7 değil de 8 tane yapıyorum. Bazen 9 da denediğim oluyor 4 zincirlerde ama o biraz daha perde ipinde olduğu gibi mesela kalın iplerde daha hoş durduğunu gördüm. Dediğim gibi bu herkesin elinin şekline, örüş tekniğine göre değişkenlik gösterebiliyor. Ben sadece kendi örmüş olduğum örneklerle ilgili detaylı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Örnek bakımından herkesin örebileceği tarzda bir örnek. Evet, şimdilik bu kadar. Herhangi soru görüşleriniz olursa yorum kısmından ulaşmayı unutmayınız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.